Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Sakarya'dayız ve Sakarya'nın en hareketli, en güzel müzikallerinden birindeyiz. Yeni Maranda Kafe'deyiz. Bakalım bugün kimlerle tanışacağız, bir bakalım. Hadi gelin. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyalım.
Evet, ben İlknur Akgül. Maranda Kafe'de salı akşamları karaoke programları yapıyoruz.
Evet, neler yapıyoruz karaoke'de?
Karaoke'de sahne hepimizin. Herkes, hani şarkı söylemek isteyen herkes sahne alabiliyor bizim programımızda ve eğlenebiliyor.
Örneğin ben mesela şarkı söylemek isteyeceğim veya şiir okumak isteyeceğim. Bizim için de böyle bir vokaller yapıyor musunuz?
Tabii ki de isterseniz beraber düet yapabiliyoruz, isterseniz tek söyleyebiliyorsunuz ve bütün karaoke şarkılarımız mevcut bizde.
Evet, o zaman ne diyoruz? Çıkın çıkın Maranda Kafe'ye gelin diyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, yayınlarımız devam ediyor. Şimdi de Karaoke'nin güzeller güzeli Sakarya'dayız. Yine Sakarya'nın bir güzeli daha bizlerle beraber. Bir tanıyalım bakalım. Gelin şöyle bir tanıyalım. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Evet, bu güzel isim kim acaba?
Deniz Kara ben.
Evet, Deniz Kara Sakaryalı. Bir bakalım Deniz Kara neler yapıyormuş Maranda Kafe'de. Bir bakalım, bir kendisini bir tanıyalım.
Ben Maranda Kafe'de karaoke programı yapıyorum. Pazartesi, perşembe günleri. Hepiniz davetlisiniz. Hep beraber şarkı söylüyoruz.
Mesela neler söylüyorsunuz?
Arabesk. Ben arabesk insanıyım.
Evet, arabesk kadını bakalım ne fısıldayacak bize. Bir bakalım ne diyorsun arkadaşlar?
Ne fısıldayalım?
Evet, kulakları güzel bir şeyler söyleyebilirsiniz aslında.
Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu anlayacaksın. Beni başkasıyla görüşünde kaybettiklerine ağlayacaksın.
Evet, gerisi Maranda Kafe'de arkadaşlar, unutmayın. Yani ne yapıyoruz?
Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Çıkın çıkın geliyoruz ve bu güzeller güzelinin sahnesine. Evet sevgili dinleyiciler, şu anda Sakarya'mızın en güzel kafelerinden birisi Yeni Maranda Kafe'deyiz. Şimdi kimle karşılaştık biliyor musunuz? Sakarya'nın Karadeniz sanatçılarından güzeller güzeli, bakalım kimmiş, tanıyalım.
Sebihan Altunay.
Evet, Altunay Karadeniz'in sesi. Güzeller güzeli bir sesi. Birazdan kısa bir şarkısını dinleyeceğiz ve ardından da onu bir tanıyalım.
Ben Sebihan Altunay. 7-8 senedir Karadeniz müziğine hizmet veriyorum.
Sakaryalısınız.
Sakarya'da oturuyorum.
Evet.
Artık Sakaryalı olduk. Her cuma akşamları buradayız. Herkesi bekliyoruz.
Tabii. Şimdi dinleyicilerimize, seyircilerimize şöyle bir Karadeniz'e doğru bir yelken açalım mı?
Tabii olur. Gece gökte yıldızlarda dinliyorum dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinliyorum dertlerimi. Yerde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı.
Evet, devamı ne yapıyoruz arkadaşlar? Karadeniz Kafe'ye geliyorsunuz. Devamını burada seyrediyorsunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Maranda Kafe'de yayınlarımız devam etmekte. Şimdi Karadeniz'imizin, Sakarya'mızın en tatlı, en güzel sesli sanatçısı, erkek sanatçısı Laz İbo ile beraberiz. Evet, şimdi Laz İbo'yu bir tanıyalım. Efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Önce sizi bir tanıyalım.
İsmim İbrahim Köse ama müzikal anlamda YouTube'da, bütün sosyal platformlarda Laz İbo olarak geçiyor.
Evet, bizi takip edin diyorsunuz. Laz İbo olarak bizi takip edin diyorsunuz değil mi?
Evet, bütün sosyal platformlarda vardır. Zaten bir ay önce son klibimizi çektik, paylaştık. Her yerde varız Laz İbo olarak.
Evet, şu anda Sakarya'dayız. Ve Maranda Kafe'de devam ediyor yayınlarımız. Hangi akşamlar çıkıyoruz burada?
2 yıldır yaklaşık Maranda Kafe'deyiz. Cumartesi günleri benim programım. Her cumartesi buradayız.
Diğer yerlerde çıkış yapıyor musunuz? Başka yerlerde çıkış yapıyor musunuz?
Sakarya'da çıkmıyorum kafe olarak ama ekstra programlara çıkıyoruz.
Diğer yerlerde. Yani öyle Karadeniz sanatçısı lazım o zaman size ulaşabiliyor muyuz yani?
Tabii ki her türlü müzikal anlamda eğlence, festival, düğünler açığız. Her yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Laz İbo'nun şöyle bir sesini bir dinleyelim mi? Ne diyorsun? Şöyle Karadeniz sanatçısı bir fısıldasın bize. Bakalım ne fısıldayacak. Canlı yayın sesiyle Laz İbo geliyor.
Laz İbo, Karadeniz okuyayım o zaman ben. Çünkü ismim Laz İbo ama benim türkü tarzı her telden var bizde.
Sıkıntı yok. Laz İbo gelsin.
Sen bana aşık, ben sana deli, sonumuz seninle çok tehlikeli. Seviyorum seni deliler gibi, aklım başımda değil, belli değil mi? Belli değil mi?
Evet, Laz İbo ne diyor? Ben tehlikeliyim diyor. Ona göre dikkat edin diyor. Bizi dinlemeyenler de dinlesinler diyor. Akıllarını başına alsınlar arkadaşlar. Yayınlarımız devam ediyor. Tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Sakarya'nın en Karadeniz kafesi Yeni Maranda Kafe'deyiz. Şimdi bakalım esas bu sahibi kimmiş? Ben de çok merak ediyordum. Şimdi Maranda Kafe'nin sahibi Laz Uşağı burada arkadaşlar. Bir tanıyalım.
Ben Adnan Altunay. 2 senedir bu işi yapıyorum. Karadeniz kültürüne hizmet vermeye çalışıyoruz. Özellikle aileye hitap etmeye çalışıyoruz burada.
Evet, böyle Karadeniz şivesiyle de konuşuyorsun.
Zaten şivem bu. Başka şive yok.
<laughs> Evet, nereden geldi bu meslek? Daha önce şarkı türküyle uğraşıyor muydun?
Kızım zaten bu işi yapıyordu, sanatçı Sebihan Altunay. 10-12 senedir onun peşindeydim. Menajerliğini yaptım.
Hiç olmazsa ev sahibi olalım dedik.
2 senedir de Yeni Maranda Kafe'yi çalıştırıyorum.
Bu işe soyunduk.
Karadeniz kültürüne hizmet vermeye çalışıyorum.
Nasıl Karadenizler geliyor mu buraya?
Hep Karadenizliler geliyor, Doğulular da geliyor.
Ne ben muhacirim, ben de geliyorum da.
Her kısımdan insan geliyor buraya.
Ben muhacirim, ben de geliyorum.
Herkese de kapımız açık.
Diyorsun.
Tabii.
Nasıl fiyatlar nasıl? Neler ikram ediyoruz?
Fiyatlar uygun.
400 lira fix menü.
Neler var bunun içinde?
Meyve tabağımız var. Çerez var, su var, sınırsız çay var. Nescafe'miz, Türk kahvesi.
Günün hangi saatlerinde açık, nasıl yapıyoruz?
Saat 6'da açıyoruz.
İnsanlar nasıl çıkıp çıkıp gelsinler, ne zamanlar gelsinler?
8'de programımız başlıyor, 12'de bitiyor.
Benim canım sıkıldı, ben bir Karadeniz kafeye gideyim, bir çay kahve içeyim dediğim zaman altta gelip hoş sohbet karşılıyorsunuz, güler yüz karşılıyorsunuz.
Saat 6'da geldiğin zaman her şey var. Tabii ki. Aynen.
Çıkın çıkın gelin diyoruz değil mi buraya?
Evet. Çıkın çıkın gel.
Sanatçılardan sürpriz sanatçılar kimler geliyor buraya?
Hep Karadeniz genelde çıkarıyoruz. Arabesk de çıkarıyoruz. Alişan geldi, Alihan geldi. Ömer Danış geldi. Hülya Polat, Recep'im.
Bu kadar Karadeniz içindeyiz de biraz böyle size fısıldar mısınız böyle Karadeniz şiveyle?
Ben şif yapamam.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
O ses bende yok.
Ama Karadeniz şivesi çok güzel konuşuyor değil mi?
Onu sanatçılarım çok güzel yapıyor.
Arkadaşlar ben de buraya gele gele Karadeniz şivesiyle konuşmaya başladım. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Ne diyorsunuz bu hususta?
O bizde yok.
Diyorsun. Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sakarya ne diyoruz arkadaşlar? Çıkın çıkın gelin Maranda Kafe. Yeni Maranda Kafe'deyiz. Sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Haçan Karadeniz uşaklarının içinde olup da kemençesiz olur mu da? Bu duyduğunuz ses kulakları inceltir. Karadeniz'in sesidir arkadaşlar. Sakarya'mızın ustası kemençeci. Bakalım kendisini bir tanıyalım. Selam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Seni bir tanıyayım da uşak.
Ben Yıldıray Kılıç. Meşhur gömleksiz Necati Kılıç'ın oğluyum ben. Atma türkü ustası. Sakarya'da 2005'ten beri bu hizmetteyim. Sahnelerin tozunu çok yuttuk biz. Hala da devam ediyoruz.
Geliyor, geliyor, tozlar geliyor.
Sevdiğimiz abilerimizin, ablalarımızın arkasına kemençe çalıyoruz.
Açacak şimdi.
Ön sahnesini yapıyoruz. Ben hayatta kendimi yüksek görmedim. Benim yerime başka biri olsa bu akşam burada çıkıp alt sahneyi yapmaz. Ben alçak gönüllü bir insanım.
Anı yaşıyorum diyorsun değil mi?
Karadeniz kültürüne hizmet vermeye devam ediyorum. Kanımın son damlasına kadar da edeceğim.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi ses geliyor. Bir ses dinleyelim.
Ah seni zalim seni de koydun beni dertlere, koydun beni dertlere. Adnan çıktık seninle de fısıltı haberlere, fısıltı haberlere. Yara ağzında dişi inci gibidir inci. Tutar bana mikrofonda Sabahattin birinci.
Ha bu akan derelerde dolsun denize dolsun. Haberi izleyenlerin de hepsine selam olsun. Hepsine selam olsun. Yok muydu benim hakkım sevmeye sevilmeye? Çıkın çıkın da gelin Yeni Maranda Kafeye. Benim işim bu, atma türkü.
Ne diyelim ya, reklamın en güzeli, Karadeniz'in en alası, çalgıcının kemence ustası. Sevgiler, saygılar diliyoruz. Teşekkürler.
Bir tane de Levent Candan'a söyleyelim. Üzülmesin.
Evet.
Öptüm dişledim seni, baldan tatlısın baldan. Bu türküm sana gelsin de gazeteci Levent Candan. Altayı gittim beni, olsun bakalım olsun. Sakla bunu Levent'im, benden hatıra kalsın, benden hatıra kalsın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kameramızı çeken Levent Can'da da çok teşekkürler.
Evet, Sabahattin galiba isim.
Evet, Sabahattin Birinci.
Sabahattin abiye de Levent Candan dostuma da çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Levent zaten bizim canımız ciğerimiz. Her programımıza gelir, reklamımızı yapar. Allah razı olsun. Bir kuruş da para tek şey yapmamış, istememiştir yani.
Can dostumuz. Bir su yeter, bir bardak su isteyin.
Yani bir bardak çaya kandırıyoruz onu.
Evet, tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Güzel gece devam edecek.